Bundan tam bir yıl önceydi. Yaşam alanlarımızı işgal eden, hayatımızı kontrol altına almaya çalışan bir iktidarın karşısında boğucu bir iklimin içindeydik. Nefes alamıyor, yan yana gelemiyorduk. Sokaktaydık ama. Yılmıyor, direniyorduk. Yalnız olduğumuzu düşünsek de haklılığımızın verdiği güçle inadımızdan vazgeçmiyorduk.
Ateş bir kez tutuştuğunda onu anlamak da yorumlamak da kolaydır. Çünkü ateşi zaten ateşin aydınlığında izleriz. Oysa asıl zor olan kıvılcımı anlamaktır. Çünkü kıvılcımı anlamak, karanlıkla yüzleşmeyi, her devrimi önceleyen kıpırtılarla bağ kurmayı gerektirir.
Sonra, sonra bir şey oldu. Birileri bir ağaca sarılıverdi. Başkaları onlara eklendi. Yan yana durdular, onlar da ağaçlara sarılmaya başladılar. Bir ağaca sarılmakla başlamıştı işte her şey.
Sonra büyük bir gaz bulutu çöktü üzerimize. Günlerce bu gaz bulutunun içinde kaldık. Ama anladık ki o an nefes almaya başlamışız. Gözlerimiz yandı günlerce. Yine anladık ki görmeye başlamışız ilk defa. İlk defa bakmışız birbirimize gerçekten.
Ne mi yaptık? Çadır kurduk önce. Sonra duvarlara sloganlar, dizeler yazdık. Resim yaptık. Yeri geldi hep birlikte durduk. Dans ettik, şarkılar söyledik. Sloganlar attık hep birlikte. Çöp topladık, revir kurduk, yemek yaptık. Yani aslında bir yaşam kurduk hep birlikte.
Sonra ne mi oldu? Sonra biz her yere yayıldık. Mahallelere, parklara, forumlara, meydanlara. Ormanlarımıza, köylerimize, bostanlara ekim yaptık. Yeni yaşam alanları kurduk kaybettiklerimizin yerine. Ve sömürüye karşı çıktık, emeğimize sahip çıktık.
Bizim olana sahip çıkmak için hep meydanlardaydık. Yine meydanlarda olacağız. Nefes almaya başladık bir kere. Artık sesimiz kısılamaz. Görmeye başladık bir kere. Artık bu yağma saklanamaz.
Bizler Ethem Sarısülük,
Mehmet Ayvalıtaş,
Abdullah Cömert,
Ali İsmail Korkmaz,
Uğur Kurt,
Hasan Ferit Gedik,
Mehmet İstif,
Medeni Yıldırım,
Ayhan Yılmaz,
Ahmet Atakan
ve Berkin Elvan olarak meydandayız.
otuz bir Mayıs'ta meydandayız.
otuz bir Mayıs'ta meydandayız.
otuz bir Mayıs'ta meydandayız.